Ses, Amazon, başarı ve başarısızlık, ses. Bugün çok farklı bir video çekeceğim. Çünkü Amazon ticaretine başlamak istiyorsunuz ve gerçekten içerisine girdiğinizde nelerle karşılaşacağınızla alakalı hiçbir fikriniz olmuyor. Yaklaşık dört yıldır Amazon ticaretinin içerisindeyim ve gerçekten doğru bilinen o kadar yanlış var ki gerçekten Amazon'a başladıysan veya başlamayı düşünüyorsan kesinlikle bu videoyu izlemeni tavsiye ediyorum. Bazen öyle anlar oluyor ki bir arkadaşıma bir şey anlatırken veya bir öğrencime bir şey anlatırken keşke bunu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya haykırsam da Amazon yapmak isteyenler bunu bilse diye hissediyorum. O yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. Belki yüz kişi izleyecek, belki bin kişi izleyecek, belki on bin kişi izleyecek, hiç bilmiyorum. Ama kime ulaşırsa ulaşsın benim için verimli oluyorsa ne mutlu bana. Şimdi Amazon ticaretine başlamak istiyorsun ve karşına çıkacak zorlardan haberdar değilsin. Amazon'da başarılı olmak istiyorsun. Bunun için en önemli şey sabır ve beklentileri doğru karşılamak. Çünkü Amazon ticaretine başladığında birçok insan zannediyor ki hemen belirli bir para yatıracağım ve bunun parasını kazanacağım. Bunu çok fazla kez duymuşuzdur. elli bin lira yatırırsam kaç para kazanırım? yüz bin lira yatırırsam kaç para kazanırım? Amazon ticaretinin öncelikle bir ticaret olduğunu bilmemiz gerekiyor ve gerçekten beklentilerimizi kesinlikle doğru karşılamayız. Şimdi bunu çok fazla kez söylüyorum. Neden? İlk etapta her şeyi bırakayım, bütün sermayemi, işte kendi işimi bırakayım, bir bilgisayar alayım, bir eğitim alayım, biraz da sermaye alayım ve Amazon'a başlayayım, hayatımı buradan idame ettireyim demek yanlış karar olacaktır. Bunu ilk etapta part time bir şekilde yapmanızı öneriyorum. Günde iki saat, üç saat. Ama Amazon'dan sürekli bir şekilde part time para kazanamazsınız. Sadece belirli bir süre sizi tatmin edecektir. Ondan sonra yeterli olmayacaktır. Amazon'da part time çalışırsanız hep part time kazanırsınız. O yüzden full time Amazon yapmanız lazım ki full time para kazanın. Bu işi düzenli bir şekilde gelir elde etmek isteyen insanlar kesinlikle full time yapmalı. Ama en başta tavsiye ettiğim nokta part time olarak başlamak. Daha sonrasında kendinize uygun bir eğitim alın. Bu çok üst segment insanlardan eğitim almanız veya hiçbir bu işi bilmeyen bir insandan eğitim almanızla alakalı olan bir durum değil. Kimden eğitim alıyorsanız alın, kimlerden eğitim alıyorsanız alın. Emin olun bana hiç fark etmeyecektir. Önemli olan burada sizin kendi çalışmanız. Çünkü ben de birçok farklı yerden eğitim aldım. İsmi bilinen şu anda piyasanın en iyilerinden eğitim aldım. İsmi bilinmeyen insanlardan eğitim aldım sırf samimiyetine güvendiğim için. Videolu eğitimler aldım. Ama işin sonunda beni ilerleten her zaman kendimdim. Yani kendi başarımdı, kendi emeğimdi. Bunları da size gerçekten aktarmak istiyorum. E, kimden eğitim aldığınızın çok fazla bir önemi yok. Bazı insanlar şu an piyasada çok fazla e, konuşuyor. Şimdi rakiplerime de pek bir şey söylemek istemiyorum. Yani kimsenin işine laf atmayı sevmem. Ama İşte bizlerden eğitim alanlar şu an çok güzel para kazanıyor. İşte siz hala bu işi bilmeyen insanlardan eğitim almaya devam edin gibi gibi şeyleri. Eğitim alırken tek bir şeye bakın. Kendisi bu işi yapıyor mu? Ticaretten para kazanıyor mu? Ondan sonrasında eğitim alabilirsiniz. Velhasıl eğitimi aldık. Amazon'a başladık ve buradan bir iş yapmak istiyoruz. Hangi modeli seçtiğinizin de böyle ultra bir önemi yok. Amazon'u ve e-ticareti ilk etapta zaten ne yaparsanız yapın ilk üç dört ay para kazanamayacaksınız. Bu işi öğreneceksiniz.
Öğrenme süreciniz. Ondan sonra da kazanacaksınız ufak tefek ama onlar da çok fazla tatmin etmeyecek. Bunlar gerçekten bu işin gerçeği. Her yerde duyamayacağınız gerçekler arkadaşlar. Amazon'a girdiğinizde ilk üç ay kesinlikle para beklemeyin. Evet kazanırsınız. Evet kazandırdığımız çok insan var. Evet ben de ilk ayda kazandım. Ama benim para kazanmaktaki kastım cebinize para girdiğini hissedin. Yani bir ürün satıyorsanız bunun karını alabildiğinizi, karını size karlı bir şekilde döndüğünü hissetmekten bahsediyorum. Çünkü ilk üç ay zaten yazılımlara gider harcıyorsunuz. Amazon'a kira veriyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. Doğru bir şekilde belki ürünü analiz edemiyorsunuz. Yanlış bir ürün seçtiniz. Bunu sattığınız zaman karlı satamıyorsunuz vesaire. Yani maliyetinizin çok fazla üstüne koyamıyorsunuz. Evet satıyorsunuz, para da geliyor gibi ama buradaki kâra geçmekten kastım gerçekten daha ince bir şekilde. Gerçekten on T L'ye aldığım bir ürünü yüz T L'ye sattığında cebinde kemiksiz kalan bir elli T L olduğunu düşün. Giderleri falan çıkıyorum, aracılar, kargolar, vergiler vesaire. Ya bunun bunu hissetmek. Çünkü bir üründen bugün evet elli dolar kalır. Bir üründen yarın da elli dolar kalabilir. Ama üçüncü gün reklamdan veya kira günü gelir. Aylık kirası yüz dolar eksiye girersiniz ve bu sefer bu karları da götürmüş olursunuz. İşin sonuna baktığınızda aslında para kazanmamış olursunuz. Çok ince bir şey değindim. Umarım anlatabilmişimdir. İlk üç dört ay bu böyle geçecek arkadaşlar. Daha sonrasında işi yavaş yavaş kavradığınız, Amazon'daki süreç nasıl oluyor, işleyiş nasıl oluyor, panel nasıl kullanılıyor, ürün tedariği nasıl oluyor, bunları öğrendiğiniz süreç olacak. Sonra doğru bir ürüne gideceksiniz. Sonra doğru bir ürünü bulacaksınız ve sonrasında o üründen biraz para kazanmaya başlayacaksınız derken altı ay, bir sene vesaire. Şimdi bir sene boyunca e-ticarette kalırsanız zaten Amazon veya farklı platform bilmiyorum. Girişimcilik için de bu geçerli. Biraz da girişimcilikle bağdaştırarak bu videoyu çekiyorum. Amazon yapan bir insan olarak Amazon yapan insanlara da burada yardımcı olmak istiyorum gerçekten. Bir sene boyunca bu ticaretin içinde bulunursanız öyle ya da böyle, öyle ya da böyleden kastım para kazanıyorken de kazanmıyorken de dedim. Yoksa hani bazı insanlar Amazon'a başlıyor, altı ay yapmıyor, sonra bir ay daha iki ürün yüklüyor, sonra bir beş ay daha yapmıyor. Bir sene geçiyor. Totalde yaptı aslında iki ay ama bir sene yaptım diyor. O değil. Bir sene içerisinde bulunuyorsunuz. Para kazanıyorsunuz veya zarar ediyorsunuz. Fark etmez. Neyse konuma geleyim. Bir sene boyunca burada kaldığınız takdirde bir sene sonunda eğer bu işe devam ediyorsanız zaten yüzde doksan ihtimalle e-ticaretten, özellikle Amazon'dan para kazanacaksınız zaten. Çünkü bir yıl her zaman tecrübe yılı. Bunu bilmek, öğrenmek gerekiyor. Ben birçok insana bunu anlatamıyorum. Birçok insan yine böyle ticaret yapmak isteyen, Amazon'a başlayan birçok insan başlıyor ve beklediği hype'ı alamayınca bu işi bırakıp gidiyor. Ama günün sonunda kazanan insanlara baktığında hep burada üç yıl, beş yıl, altı yıl boyunca düzenli bir şekilde kalan insanlar. Evet, şunu söylemeden edemeyeceğim. Amazon gerçekten zor bir iş. Kolay bir iş değil. Kolay olduğunu söyleyen varsa eğitim satıyordur arkadaşlar. Amazon zordur.
Gerçekten sabır ister, emek ister, paranızı kaybedersiniz, istikrar ister, tutumlu olmayı sağlar. Yani paranızı kaybettiğinizde nasıl bir tutum sergileyeceksiniz? Çok para kazandığınızda nasıl bir tutum sergileyeceksiniz? Yani devasa bir olay. Amazon derya deniz. Her zaman söylüyorum bunu. E-ticaret derya deniz. Burada gerçekten sabredenler, istikrarlı olanlar ve çok çalışanlar para kazanıyor. Amazon'da bir dönem e, dropshipping yapanlar inanılmaz patladı biliyorsunuz. Yazılım yoluyla yüzlerce, binlerce ürünü Amazon mağazana ekliyorsun ve hangi üründen sipariş geldiğini bilmiyorsun. Ama para kazanıyorsun. Bu şekilde belirli bir süre birçok insan para kazandı. Ama sonra hesaplar suspend olunca birçok insan da bu işi bıraktı. Bakın ben dropshipping'den bu işi öğrendim. Dropshipping eğitimi de verdim çok fazla. İnanın dropshipping'de o kadar fazla para kazanıp da ben Amazon yapıyorum, ben e-ticaret yapıyorum diye ortada dolanan öğrencilerim vardı ki şu an suspend olduktan sonra hiçbir ortada yok. Yani bu şu demek oluyor. Hayatın her alanında karşınıza engeller çıkacak. O engeller karşısında siz bu işi bırakıp gidecek misiniz ya da buradan devam mı edeceksiniz? Yani Amazon yapıyorsan bunu göze alman gerekiyor. Size burada Amazon çok zor olduğundan bahsetmiyorum. Eğer uzun süreli Amazon'da bir kariyer hedeflemek istiyorsanız zaten bu söylediklerim geçerli. Kısa vadede vur kaç, para katlamak gibi bir niyetiniz, yatırımcılık gibi bir niyetiniz varsa zaten üzerinize alınmayın. Aslında az önce söylemek istediğim şey şu. Çok istediğiniz bir hayaliniz var. Bunun üzerinden gitmek istiyorsunuz ve size inanılmaz para kazandıracağını biliyorsunuz. İnanılmaz para kazandıracağını biliyorsunuz. Yani bir iş yapacaksınız, bir ticaret yapacaksınız, bir şey alıp satacaksınız. Bunu yaparken engeller çıkıyor değil mi karşınıza? İşte ne bileyim belki vergiyle alakalı probleminiz çıkıyor. Asıl sermayenizi birleştiremiyorsunuz. O ürünü almanız lazım çünkü inanılmaz fiyata satacaksınız. Çarpı beş kat kar edeceksiniz vesaire. Hep bir engel çıkıyor. İnanın bana bu engellerin hepsini aşarsınız. Aşıyorsunuz burada. Yani ne iş yapıyorsanız bir kafanıza bunun örneklerini örneklendirin. Yani hedefinde işin sonunda çok güzel bir para olan bir ticaret varsa veya işin sonunda gerçekten başarılı olacağınızı düşündüğünüz bir olay varsa bu olayın sonuna kadar gitti, gidiyorsunuz değil mi? Her işte bu böyle. Amazon'da da karşınıza engeller çıktığında ne olursa olsun onun sonuna kadar giderseniz, problem değil de çözüm odaklı, yani bunları hemen çözümlemeye doğru giderseniz sonunda para kazanıyor olacaksınız. Ama dediğim gibi Amazon kolay değil arkadaşlar. Bunu dışarıdan görerek yapmak isteyen arkadaşlara söylüyorum. Bu iş gerçekten emek istiyor, sabır istiyor. Şimdi Amazon yapan insanlara da hep genelde şu, şundan bahsediyorum ben. Şu an dışarıda bir işletmeci, bir muhasebeci, bir öğretmen bile aylık ortalama söyleyeyim elli bin T L para kazanıyordur. elli bin T L kazanabilmek için tam dört yıl boyunca bunun okulunu okuyor. Yani dört yıl boyunca bunun üniversitesini okuyor. Gidiyor, geliyor ve sonunda aylık elli bin T L kazanmak istiyor. Şimdi Amazon yapmak isteyen, e-ticaret yapmak isteyen arkadaşlara ben soruyorum.
Hep bu işe başlarken dolar kazanma isteğiyle başlıyorsunuz. Dolar kazanmak istiyorsunuz. bir milyon dolar, beş yüz bin dolar, yüz bin dolar fark etmez. Peki bu parayı kazanabilmek için ne kadar süre harcadın bu işte? Ne kadar süre tecrübelendin? Eğitimde sadece öğrendiklerin, YouTube'dan izlediğin üç beş tane videoyla mı kaldın burada para kazanmak için? Yoksa çok daha fazlası mı? Yani bundan bahsediyorum. Arkadaşlar nereden eğitim alırsanız alın, nereden bu işi öğrenirseniz öğrenin. Her zaman kendinizi geliştirmek zorundasınız. Amazon'da gelişmezseniz durursunuz. Geriye gidersiniz aksine. O yüzden Amazon geliştirilmesi gereken bir iş. Aslında bunu normal ticaret gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar bunu hiç anlamıyor. Ben bunu biraz anlamıyorum ama dışarıda bir dükkan açtığınızı düşünün. Kıyafet dükkanı, sürekli inovasyon olması gerekiyor değil mi? Yeni bir ürün getiriyorsun, yeni bir modayı takip ediyorsun, tarz getiriyorsun. İşte bu hafta oversize kıyafet getireyim, onun işte kış geliyor, oduncu gömlekleri getireyim vesaire, kabanlar, şunlar bunlar. Her zaman bir yenilik var. İşte Amazon da böyle. Amazon'da ilk öğrendiğin veya ilk izlediğin video, ilk aldığın eğitimle kalırsan hep orada kalırsın. Rakipler çünkü sürekli kendine bir şeyler katıyor. Herkes kendini geliştiriyor. Herkes kendini geliştiriyor. Buradan milyon dolar kazanmak istiyorsan biraz bırak da bir sene iki sene bu işi öğrenmek için kendine zaman tanı. O yüzden Amazon öyle üç beş aylık bir iş değil. Birçok insan üç beş ay başlıyor zaten, bu işte beklentisini göremeyince bırakıp gidiyor. Beklentisinden kastım da şu. üç beş ay içerisinde genellikle aylık günde sekiz saat çalışarak kazandığı paranın on katı para istiyor. Bakın anladınız mı demek istediğimi? Örnek veriyorum, günde sekiz saat çalışan bir insan aylık yirmi beş bin T L para kazanıyor. Mesela ben aylık günde her gün sekiz saat çalışıyorum ve yirmi beş bin T L para kazanıyorum ay sonu. Maaşım yirmi beş bin T L. Amazon'a başlayınca beklentim şu oluyor. Günlük iki saat ayırıyorum Amazon'a. Ama beklentim şu oluyor. Ben iki ay sonra bin dolar kazansam bana yeter. Bak bin dolar kazansam bana yeter. Şimdi zaten sen günlük sekiz saat çalıştığın bir işten yirmi beş bin lira kazanıyorsun. Günlük iki saat ayırdığın bir işten nasıl bin dolar kazanacaksın? otuz beş bin lira para kazanacaksın. Genelde benim öğrencilere bunu soruyorum. Hani hocam diyor üç ayın sonunda kaç para kazanırım? Ya ben diyorum günlük ne kadar vakit ayıracaksın veya beklentin ne? Ne kazanmak istersin? Ona göre ben sana bir şey söyleyeyim. Ya hocam diyor ben diyor üç ay sonra diyor aylık şöyle bana diyor bin dolar iki bin dolar bandında bir şey getirsin bana yeter. Tamam getirsin ama bunun için günlük sekiz saat vakit ayırman lazım veya beş saat vakit ayırman lazım veya bunun için çok da fazla sermayen olması lazım. Oralar teferruat. O yüzden beklenti doğru karşılamak lazım. Günde iki saat vakit ayırıyorsan iki saat vakit ayırdığın kadar para kazanacaksın. Yani her iş böyle. Dünyadaki her girişimcilik böyle. Sadece Amazon içinde değil. Ben burada daha çok Amazon'un örneklerini veriyorum ama herhangi bir işte başarılı olmak istiyorsan, girişimci olmak istiyorsan inan bana sabretmen gerekiyor. Bugün sadece Amazon için değil, bir başka iş kurmuşsundur. Sosyal medyada içerik üreticisi olmaya başlamışsındır. Her gün istikrarlı bir şekilde aynı şeyi, yapman gereken şeyi Yapmaya devam etmen gerekiyor. Bambu ağacını biliyorsunuzdur belki. Yani beş yıl boyunca her gün sulanmasına rağmen asla büyümez. beş yıl sonra bir anda yirmi beş metre boyuna ulaşır. beş yıl sonunda bu olur. Ama beş yıl boyunca bakıldığında hiçbir şey yoktur aslında. O yüzden ne iş yapıyorsanız yapın. Özellikle e-ticarete başlamak isteyen, girişimci olmak isteyen insanlar her zaman kendinize zaman tanıyın ve o zamanı görün. Bir şeyler için hevesiniz kaçtığında bırakıp gitmeyin. Bırakıp gittiğinizde vazgeçmiş oluyorsunuz aslında. Dediğim gibi bugün bir öğretmen aylık elli bin T L kazanmak için dört yıl boyunca öğreniyor. Biz aylık kaç para kazanmak istiyoruz ve ne kadar öğrenmeye hazırız? Yani ben hemen bir ürün yükleyeyim, direkt para kazanayım beklentisinde kesinlikle olmaman gerekiyor. Çünkü genellikle büyük başarılı satıcılar ilk etapta işi öğrenir. Ürün analiz eder, piyasa analiz eder ve burada reklam stratejilerini ortaya koyar. Yani bu üründen ne kadar satabilirim, ne kadar satarsam ne kadar para kazanabilirim, sonrasında eğer satamazsam ne kadar zarar edebilirim gibi işleyişler. Ticaretin aslında olması gereken ve bununla alakalı paneli öğrenmek, ürün tedariğini öğrenmek, kargolama sürecini, gümrük sürecini, müşteriye ürünü gönderme sürecini öğrenmek. İlk etapta bunları öğrenmeye başlayın. Hemen bir ürün göndereyim ve para kazanayım modun, modunda olursanız yüksek ihtimalle para kazanamayacaksınız. Çünkü hemen büyük bir kazanç bekliyorsan pes edeceksin. Çünkü ilk zorlukta pes etmiş olacaksın. O yüzden doğru bir beklentiyle başlangıç yapman gerekiyor. Sonrasında zorluklarla nasıl başa çıkarım diye sürekli kendini geliştirmen gerekiyor. Ürün satmazsam ne yaparım? B planı. Bu ürünü sattırmak için ne yapmam gerekiyor? Rekabet çok olduğunda ne yapmam gerekiyor? Bunların hepsini analiz ederek, çözümleyerek, yani bir problem var ortada, bunu çözerek ne yapmam gerekiyor diyerek sonuca ulaşmalısın. Yani vazgeçmek basit. Hemen ilk etapta vazgeçmemelisin. Gelelim bu işin güzelliğine, meyvelerine. Elbette ki Amazon, dolar kazanmak, e-ticaret çok güzel para kazandırıyor arkadaşlar. Ben bu iş sayesinde yurt dışlarına gittim. Gerçekten hayallerimi gerçekleştirdim. Aracımı aldım. Birçok şey yaptım. Ayrı eve çıktım. Kendi ayaklarım üzerinde duruyorum. Yıllardır güzel bir hayat yaşıyorum. Ve bunun gerçekten borçlusu olduğum nokta dijitaldir, girişimciliktir, e-ticarettir veya bilgisayardır. Her ne denilse denilsin. O yüzden meyvesi çok güzel. Ama geçmişe dönüp baktığımda bu dört yılda neler gördüm, neler geçirdim, nelerin üstesinden geldim, nelerin üstesinden gelemedim. Bir de bana sorun. Gerçekten çok zor geçti. Zaten bu süreçte birlikte yola çıktığım birçok arkadaş teker teker kayboldu. Bazılarını yolda kaybettik, bazılarını şehit verdik <laughs> vesaire. O yüzden e, birlikte yola çıktığım birçok arkadaşımla yolları ayırmak zorunda kaldık. Çünkü herkeste o güç yok, herkes o zorluğa göğüs geremiyor. Bu yüzden arkadaşlar meyvesi çok güzel. Şu an e, üç, dört, beş farklı farklı hesaplarımızdan aylık on binlerce dolar ciro döndürüyoruz. En son çok güzel giden bir mağazamız var. dört ayda, dört ay önce yeni açtık. dört buçuk ay falan oldu yeni açtık. kırk bin dolar ciroya yaklaştık. Bu şekilde güzelce satışlar yapıyoruz. Günlük on, on beş, otuz, kırk satışa ulaştığımız mağazalarımız var. Ancak buraya gelene kadar gerçekten bize de çok para kaybettik. Çok zaman kaybettik. Ama sonunda şu an şükür güzel para kazanıyoruz. Sizlere verebileceğim en büyük tavsiye, Bu Amazon ticaretine başlıyorsanız, başlamak istiyorsanız gerçekten sabırlı olmanız ve istikrarlı olmanız gerekiyor. Beklentinizi de çok doğru karşılamanız gerekiyor. Verdiğim örnekleri düşün. Hemen bir ürünü gönderip bu üründen para kazanmayı hedeflemeyin. Bu üründen bir şeyler öğrenmeyi hedefleyin. Hemen iki ay üç ay geçti, reklam açtınız, reklamında zarar ettiniz. Bu reklamdan neler öğrendim diye bakın. Reklamdan zarar ettim, ben para kazanmıyorum, Amazon para kazandırmıyor demeyin. Bugün gerçekten güzel para kazanan insanların geçmişinde ne kadar bir eğitim var, ne kadar bir süre öğrenme var. Ben de bu işi öğrenmek için kendime ne kadar süre ve zaman tanıdım diye bunun analizini yapın. Size verebileceğim nacizane en büyük tavsiyeler bu olur. Umarım e-ticaret hayatınızda, girişimcilik hayatınızda, Amazon hayatınızda başarılı olursunuz. Bugün böyle bir video çekmek istedim. Umarım verimli olmuştur. Bol dolarlı günleriniz olsun. Görüşmek üzere.